Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Eylül ayında Xbox'a gelecek oyunlara bakacağız. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez diyorum. Eğer ki like attıysan da üzerine de hype yaptıysan çok çok sevinirim diyorum. Evet, haydi bakalım. Cronos The New Dawn. Çıkış tarihi 3 Eylül 2025. Gelecek için geçmişi kurtararak savaştığın acımasız bir üçüncü şahıs hayatta kalma korku oyunudur. Birleşmeden önce yaratıkları yak, canlıların ruhlarını hasat et, uyum sağla veya öl. Birleşmelerine izin verme. Öldürdüğün yaratıklar uzun süre ölü kalmayacak. Onları durdurmanın tek yoluysa bedenlerini yakmak. Ruh hasatçısı, görevin meydana gelen kıyamet sırasında hayatını kaybeden geçmişteki önemli kişileri bulmaktır. Bu oyun güzel. Detective Crime. Çıkış tarihi 4 Eylül 2025. 5 vahşi suç. Hepsini çözecek tek bir dedektif. 5 sürükleyici suç mahallini araştıracaksınız. Her seviye gerçeği arayışınızda dikkatlice analiz etmeniz gereken ipuçları, tanıklar ve bulmacalar sunuyor. Hepsini çözmek için gereken güce sahip misiniz? O kişi siz misiniz? Dedektif sen misin? Hell is Us. Çıkış tarihi 4 Eylül 2025. Türkçe dil desteği mevcut. Hell is Us yoğun yakın dövüşü keşif heyecanıyla birleştiren bir üçüncü şahıs aksiyon macera oyunudur. Sorularına cevap bulmak ve yolculuğun boyunca gizemli yaratıklarla yüzleşmek için yarı açık dünyayı keşfet. Eşsiz bir keşif sistemi. Harita yok, yer işaretleri yok. Bu macerada yalnızca içgüdülerini takip edeceksin. Kendi kararlarını vermene ve keşfederken içgüdülerini takip etmene izin veren yenilikçi metin ve seviye tasarımı kullanan benzersiz bir deneyimin tadını çıkar. Keşiflerin yalnızca sana özel. Pusula var. Ancak NPC'nin tarifini unutma. Keşif sana özel. Daemon X Machina, Titanic Sign. Çıkış tarihi 5 Eylül 2025. Ölümcül ve tehlikeli dünyayı karada ve havada özgürce keşfederken tamamen özelleştirilebilir zırhlı kıyafetinle yüksek tempolu savaşların heyecanını keşfet. Tek başına veya çevrim içi işbirliğinde bir ya da iki arkadaşınla muazzam boş savaşlarına katıl. Makina ol.
Labyrinthine Werewolf. Çıkış tarihi 11 Eylül 2025. Türkçe dil desteği mevcut. Birinci şahıs çok oyunculu, işbirlikçi bir korku oyunu olan Labyrinthine, kabuslar diyarına unutulmaz bir yolculuk sunuyor. Keşif, bulmaca, çözme ve atmosferik hikaye anlatımına odaklanan oyun sizi heyecandan yerinizden edecek. Buna hazır mısın? Borderlands 4. Çıkış tarihi 12 Eylül 2025. Acımasız bir titanın yönettiği yepyeni bir gezegende geçen Borderlands 4, yüksek tempolu, aksiyon, baş belası, kasa avcıları ve milyarlarca vahşi ve ölümcül silahla birlikte geliyor. Belalı ol. Tek başına veya eşli savaş. Daha az sınır, daha çok arazi. Kargaşa dolu bir yağmalama oyunu. Gerçek bir baş belası olan yepyeni 4 kasa avcısından biri olarak tehlikeli ve gizli bir gezegenden kurtulmaya çalış. Buna yüreğin var mı? The devil is in the details. Şeytan ayrıntılarda gizlidir. Çıkış tarihi 12 Eylül 2025. Anomali tespiti ile kaçış odası ve hayatta kalma korkusunu birleştiren birinci şahıs bakış açısından oynanan bir hibrit oyundur. Kendinizi cehennem gibi malikanede kapana sıkılmış halde buluyorsunuz. Bu sürekli değişen kabusta attığınız her adım bir şans. Çünkü hiçbir oynanış birbirinin aynısı değil. Hangi seferinde kaçacaksın? Dying Light The Beast. Çıkış tarihi 19 Eylül 2025. Dying Light The Beast, özenle hazırlanmış kırsal bir bölgede geçen ana oyundan bağımsız olarak oynanabilen heyecan dolu bir zombi macerası. Üzerinde yapılan acımasız deneylerden sonra özgürlüğüne kavuşan efsanevi karakter olarak oyna. Hayatta kalmak için mücadele ver. Karar senin. Silent Hill F. Çıkış tarihi 25 Eylül 2025. 1960'ların Japonya'sında karakterimizin yaşadığı kasabaya sessizlik bürünürken Hinako'nun hayatta kalmak için kasabanın dolambaçlı sokaklarında yolunu bulması ve karmaşık bulmacaları çözüp iğrenç canavarlarla baş etmesi gerekiyor. Silent Hill serisinin psikolojik korkuyu ürpertici bir Japonya atmosferiyle harmanlayan bu yeni bölümü keşfet. FC 26. Çıkış tarihi 26 Eylül 2025. Türkçe dil desteği mevcut. Aynı zamanda Türkçe spiker bu seride yeni olarak eklenmiştir. Topluluktan gelen geri bildirimlerle güçlendirilmiş, elden geçirilmiş oyun deneyimiyle kendi tarzınızı oynayın. En büyük yenilik ise Türkçe spiker anlatımı olacak. İyi oyunlar. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin oyun canları. Tabii ki Eylül 2025 tarihinde Xbox'a gelecek 10 oyuna baktık.
Oyunlarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Abone olmayı unutma. Like atmayı unutma. Hype yapmayı hiç hiç unutma. Görüşmek üzere.